Oluyor amına koyayım, ben bu yatak odasında ne işim var? Ay, galiba arkadaşlar eve birileri geliyor. Benim arkadaş da diyor geliyorlar. Bir şeyleri al direkt çık diyor. Alabilirim. Ne orospu çocukları bahçeden giriş yapmış bulunmakta. Mesela siz yatak odasında hırsızlık yaparken ev sahibi görür şey der. Vay amına koyayım, biri karımı mı götürüyor deyip odaya hızlıca gelip sizi fark edebilir. Ne alaka amına koyayım, ben kimin evini soydum? Örgüt liderinin evini mi soyduk acaba? Amcacım niye böyle yürüyorsun? Pişik mi oldun? Götüne merhem sürerdim be. Ben hırsızım. Düzgün, düzgün yürüyeceksin! Burası da öğrenci evi mi anasını satayım? Bu telefonu benden 100 dolara alacak orospu çocuğu. El hırsız olmayayım da ne olayım? Beni affet Allah'ım. Ya ben de eşek gibi drone'umu kameranın önüne götürüyorum. Ha siktir, beni gördü. Polise haber verdi. Bey kör etti ya. Hay eşyasını siktim de bu kaç kilo? Polis gelmeden oraya yetişmeliyim. Polis bey. Lan polis de... Lan! Koşu yarış. Herhalde bu arkadaş polis parkurunu 4 saniyede bitirdi ama. Aha ev sakini beni duydu. Ben o ev sakininin en son anasını sikeceğim ama gel buraya. Hay! Siktir! La siktir git. Senin ben ırzını sikeyim. Siktir! Lan! Sen yeter ki öl, ben de ölmeye razıyım lan!